Aynen. <laughs> Aynen. Böyle bir tabii ki eğer ki gelecekte dinliyorsanız merhabalar. Böyle bir başlangıç beklemediğinizi biliyorum. Ben de beklemiyordum ama bir anda içimden geldi. Merhaba, adım Troy. Bugün yapacağım Facebook Live'ın konusu soru ile başka neler mümkün? Ve şu anda Hallelujah. Dün, dün, dün. Çabucak eğer ki bir yorum yaparsa görmek adına kendi Facebook sayfama giriş yapıyorum. Yay! I'm here. Okay. <laughs> Okay. Tamam. Yay! Evet. Hoş geldiniz. Eğer ki şu anda beni dinliyorsanız merhabalar. Ve bugün aynen bahsedeceğim konulardan bir tanesi soru ile başka neler mümkün. Beni çok heyecanlandıran şeylerden bir tanesi. Çünkü en azından benim fark ettiğim şeylerden bir tanesi, eğer ki soru sorarsanız evren aynen onu her zaman sizin karşınıza çıkarır. Bu iyi bir şekilde de olabilir, kötü bir şekilde de olabilir. Kötü bir şekilde ya da iyi bir şekilde derken, yani eğer ki bundan daha kötü olamaz derseniz <laughs> ya da sorduğunuz şey bundan daha kötüsü olabilir mi diye sorarsanız karşılaşabileceğiniz daha kötüsüyle karşılaşabilirsiniz. Ya da ki benim bu anda şu anda kullanacağım araçlardan bir tanesi ki Access Consciousness araçlarından bir tanesi. Bundan daha iyi nasıl olur? Bundan daha iyi nasıl olur? Aynen, o biraz aksana girdi. Aynen, bundan daha iyi nasıl olur? Bu mesela <laughs> bu soruyu <laughs> hayatınızın her yerinde kullanabilirsiniz. Yani diyelim ki aynen ki size mesela küçük bir hikaye de paylaşmak isterim. Bunu Para Problem Değil Sizsiniz kitabında Gary Douglas'ın yazmış olduğu kitapta paylaşıyor. Bir tane aynen bir kadın Access sınıfından çıktıktan sonra, Gary Douglas'la birlikte yaptığı bir sınıftan çıktıktan sonra sınıfa giderken evinden çıkıyor. Evinden çıktıktan sonra işte aynen yerde 10 TL'lik bir ya da artık dolarlık bir banknot buluyor. Ve bu 10 dolarlık banknotu bulduktan sonra diyor ki bundan daha iyi nasıl olur? Ondan sonra normalde her zaman işte gideceği yere metro ile giderken şu anda hikayeyi büyük olasılıkla eksik ya da aynen tam olarak yansıtmıyor olabilirim ama enerjisi aynı yani. Metro ile giderken diyor ki hadi taksiyle gideyim. Ondan sonra işte Pardon, tamam, okey. Tamam, şimdi hikayeyi en baştan anlatıyorum. Evinden çıkıyor, asansörden iniyor. Asansörden indikten sonra 5 kuruş buluyor. Yani 5 penny ya da artık ne diye geçiyorsa onu buluyor. Ondan sonra diyor ki bundan daha iyi nasıl olur? Sonra soruyor, işte dışarı çıkıyor evinden. Ondan sonra evinden dışarı çıkınca bakıyor yerde 10 dolarlık bir banknot var. Ondan sonra diyor ki işte metro ile gideceğime o zaman taksiye bineyim. Ondan sonra taksiyle biniyor, işte iniyor. İndiği zaman bir bakıyor ki 10 doları bulduktan sonra da bundan daha iyi nasıl olur diyor. Sonra indiği zaman bir bakıyor yerde bir şey parlıyor. Ve parladığı şeyi bir kaldırıyor, pırlanta bir bilezik. Sonra diyor ki bundan daha iyi olamaz. Ve orada mesela aslında durduruyor yani kendi hayatındaki yaratımı. O yüzden gerçekten mesela yani soru sormak ki aynen sizi daha güçlendiren, kendi hayatınızda mesela daha fazla olasılığı açan şeylerden bir tanesi. Eğer ki sonuca gitmek yerine. Yani çünkü sonuca gittiğiniz zaman ki şu anda mesela bunun da aynen enerjisine bakabilirsiniz yani. Size nasıl geliyor mesela? Aha, hayatımda ben bunu gerçekleştirdim. Bundan daha iyisi olamaz. Bundan daha iyi olamaz. Mesela bu kendi hayatınızda mesela ne kadar olasılık davet ediyorsunuz? Mesela bununla birlikte. Oysa mesela sürekli olarak kusura bakmayın şunu kapatacağım. Okay. Yes. <laughs> Yani ama oysa mesela gerçekten mesela bundan daha iyi nasıl olur diye sorduğunuz zaman oh, bundan da daha iyi nasıl olur? Bundan da daha iyi nasıl olur? Gerçekten bundan daha iyi olabilir mi? Böyle bir şey mümkün mü? Oysa yani gerçekten yani soru sorduğunuz zaman cevabının ya da nasıl açığa çıkacağını çözmek zorunda değilsiniz. O evrenin görevi. Bu mesela keşke, ya şu anda Kendin Ol Dünyayı Değiştir kitabı var. Dr. Dain Heer'in yazmış olduğu. Benim inanılmaz sevdiğim kitaplardan bir tanesi. Ve şu anda bulamadım. Bir şekilde nerede olduğunu aramaya çalışıyordum. Evin içinde mi yoksa belki abimin yanında bırakmış da olabilirim. Yani orada mesela çok güzel sorular var. Yani gündelik hayatınızda mesela aynen bunu mesela hayal edebileceğimden bile daha iyi bir hal alması için neler mümkün? Yani gerçekten mesela bu soruları sordukça benim en azından fark ettiğim şeylerden bir tanesi, yani sürekli olarak soru sormaya gönüllü olduğum zaman daha mesela açığa çıkıyor hayatta arzu ettiğim şeyler. Ki mesela örnek verebileceğim şeylerden bir tanesi, aynen. Mesela bir arkadaşım vardı Access'te çalışan da en azından Lauren Barry diye çok benim en azından sevdiğim kolaylaştırıcılardan bir tanesi.
ile birlikte çalışan bir arkadaşım vardı. Ondan sonra yani onun mesela çalışma şekli benim çok hoşuma gidiyordu. Çünkü işte aynen ya iyi bir ücret karşılığında çalışıyor, işte esnek işte çalışma saatleri ya da ve yani bu az çalıştığı anlamında değil. Yani gerçekten mesela yani çok en azından severek çalıştığını görüyordum. Ve benim de en azından yani katkı sağlamak istediğim noktalardan bir tanesiydi. Ve benim hayatta yani dedim ki evren ve bunu nasıl açığa çıkacak konusunda hiçbir fikrim yoktu. Yani işte şununla konuşmalıyım, bunun olması için şununla iletişime geçmeliyim. Dedim ki evren lütfen benim böyle bir insanla çalışmam için neler mümkün? Ve 6 ay sonra normalde Facebook'ta işte bazı çok sevdiğim mesela kolaylaştırıcılar olduğu zaman öyle yorum yapıyorum işte. Aa çok güzel işte harika, inanılmaz, teşekkür ederim. Ondan sonra mesela dedi ki ben de şu an Türkiye'de yaşıyorum. Yani <laughs> ve Türkçe konuşuyorum. İngilizce yaptığım Zoom'lar da oluyor. Yani dedi ki Türkçe, yani Türkiye'de benim yaptığım mesela sınıfları promote etmek ister misin? Yani gruplarda paylaşmak ister misin? Promosyon yapmak ister misin? Ben dedim ki tamam olur. Ondan sonra işte yani şu anda o işte biraz ilerledi. İşte onunla çalıştıkça daha değişik alanlarda mesela katkı olmaya başladım. Ondan sonra bir baktım. Yani şu anda mesela onunla birlikte çalışıyorum. Aynı aslında sorduğum şey 6 ay sonra kadar aslında hayatımda açığa çıktı. Ne? <laughs> Bu kadar kolay olabilir mi? Yani benim en azından kesinlikle yani benim dediğim şeyleri değil, gerçekten araçları kullanın. Yani benim sürekli önerdiğim şeylerden bir tanesi o. Yani sorun. Mesela eğer ki hayatınızda mesela yani en azından Dain ya da işte şu ana kadar mesela hiç gördünüz mü bilmiyorum ya da Access'e yeni misiniz? Benden ilk defa duyuyorsanız Access araçlarını en azından paylaştığım araçların çoğu Access Consciousness araçları. Ve ya aynen Dain, yani diyelim ki mesela birinde bir şey gördünüz ve mesela bu gerçekten sizin ve bu bir enerji olabilir ya da işte enerjiden kastım işte aynen mesela bir işi yaparken çok fazla kolaylığa sahip olmak gibi ya da aynen birinin mesela birine bir çiçek vermesi, ona gerçekten mesela onu umursaması ya da işte birinin birine sarılması o gün içerisinde. Yani onu sorabilirsiniz. Gerçekten mesela birinin bana sarılması için bugün ya da işte aynen buna benzer mesela bir şeyin hayatında açığa çıkması için de mümkün. Yani gerçekten çünkü mesela biri bana mesela sormuştu yani Access sorusu. Bana mesela Access sorusu sorar mısın? Yani Access sorusu dediğin şey aslında gerçekten kendi hayatına olasılıkları davet ettiğin sorular. Aynen buna evren buna sahip olabilir miyim lütfen? Böyle. Evren buna sahip olabilir miyim? Bunu alabilir miyim? <laughs> Bunu alabilir miyim lütfen? Bunu alabilir miyim lütfen? Ve sadece deneyin. Ve gerçekten yani eğer ki nasıl ki en azından benim yapmaya çalıştığım şeylerden bir tanesi ilk başladığımda bu araçları kullanmaya. Ya tamam soracağım da bu nasıl açığa çıkacak? Şu an ne yapmalıyım? Şu an işte ne yapmalıyım? Ne yapmalıyım? Ben ne yapmalıyım? Ben ne yapmalıyım? Ben ne yapmalıyım? Ben ne yapmalıyım? O yüzden <laughs> Gerçekten mesela sadece soruyu sorup onu mesela ona izin verdiğim zaman ve gerçekten mesela aynen sadece mesela ona izin verdiğimde belki evet hemen yarın ki aynı gün içerisinde de mesela açığa çıkan şeyler oldu. Belki direkt anında mesela pat dedim ki o aman tanrım bu mümkün değil ama gerçekten mesela açığa çıktığı zamanlar da oldu. Yani o yüzden benim en azından bugünkü mesela yaptığım bu Zoom'da paylaşmak istediğim yaptığım Facebook Live'da yani gerçekten mesela daha gündelik hayatınızda ne kadar soru sorabilirsiniz? Ve bunu mesela ben mesela kendi telefonumda alarm kuruyorum her gün. Mesela saat 5'te Evren paramı alabilir miyim lütfen? <laughs> Yani o mesela direkt olarak mesela olarak çıkıyor. Ya da işte şu anda kitapçımın üzerine mesela yapıştırdım. Yani bundan daha iyi nasıl olur? Başka neler mümkün? Çünkü gündelik hayatta yani ne kadar mesela etrafınızdaki insanlar soru soruyor? Yoksa genellikle mesela insanlar direkt olarak cevaptan mı işliyorlar? O yüzden aynen. Yani ben en azından kendim gündelik hayatımda kendimi mesela sürekli olarak işte bunu mesela yapabildiğim kadar işte Access'teki kitapları okumak ya da işte takip ettiğim bazı işte kolaylaştırıcılar yurt dışından, o insanlarla mesela iletişimde bulunmak, onların yaptığı Zoom'lar varsa mesela onlara katılmak bana mesela sürekli olarak yani soru sormamı hatırlatıyor. Ve gerçekten yani ben mesela kendi hayatımda, aynı bir de şu anda eğer ki dinliyorsanız ya da ileride dinliyorsanız ve sorunuz varsa lütfen chat'e yazabilirsiniz. Aynen siz başka ne, aynen size başka nasıl katkı olabilirim? Dün, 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 dün. <laughs> Aynen. Ve aynen yani çünkü gerçekten mesela ve şu anda mesela soru sormak, eğer ki mesela kendiniz gündelik hayatta mesela soru sormuyorsanız kendinizi de yargılamayın. Yani bir kere bile mesela sorabiliyorsanız, yani eğer ki yapmadan önce ve bunu mesela eğer ki şu anda hayatınızda aynen içinden mesela nasıl çıkacağını hakkında en ufak fikriniz olmadığı ve kendinizi mesela sıkışmış hissettiğiniz bir yer varsa şu anda, aynen onu mesela kendinize sadece algılamaya izin verin. Çözmek zorunda değilsiniz. Bir sonuca ulaşmak zorunda değilsiniz. Bir yere varmak zorunda değilsiniz. Sadece şu an ona izin verin. Ve sorun. Gerçekten burada benim şu ana kadar düşünmediğim hangi olasılıklar mevcut?
Bundan daha iyi nasıl olur? Başka neler mümkün? Ve eğer ki yani sürekli olarak mesela düşünmeye çalışıyorsanız ya da çok mesela odaklandıysanız o da sorun değil. Oysa mesela benim eğer ki yani gerçekten mesela onun sadece o sorunun oraya gerçekten yani nüfus etmesi, oraya mesela daha alan açmasına izin vermek için yani o an mesela sadece belki keyif aldığınız mesela ne gibi aktiviteler var? Benim için mesela dışarıda gidip mesela yürüyüş yapmak, bazen işte köpeklerimi gezdirmek, bazen işte sadece gidip bir arkadaşımı aramak, bazen sadece oturup mesela bir film izlemek. Ve yani gerçekten size mesela aynen size bir örnek vereceğim mesela bu konuyla ilgili. Bir gün bisikletimle çıktım. Ondan sonra geziyordum. Sonra işte bir anda bir ışık parladı. Dedim ki işte eve geri dönmem lazım. Anahtara bakıyordum. Baktım anahtarım yok. Hiçbir yerde bulamadım. Ondan sonra aklıma geldi ki dedim ki herhalde evin içinde unuttum. Ve ilk başta yani gittiğim nokta yanlışlıktı. Yani dedim ki aman tanrım bunu nasıl yaptım, bunu nasıl çözeceğim? İşte sürekli olarak düşünüyordum işte şu an ne yapmalıyım, şu an ne yapmalıyım, evin içine girmem gerekiyor. İşte saat o gün 5.30'da Dane'le bir sınıf vardı, ona katılacaktım. Ondan sonra işte düşün, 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 düşün. Ondan sonra <laughs> her türlü fikir aklıma geliyordu. Ondan sonra dedim ki tamam. Tamam izin ver sadece buna. Tamam buna daha nasıl olur? Başka ne mümkün? <sighs> Tamam bundan da daha iyi nasıl olur? Başka ne mümkün? Ve gerçekten mesela dedim ki tamam hadi gel, yani bunun mesela bana hediyesi ne? Ve sadece mesela buna izin verdiğim zaman ve eve doğru gittim. Ondan sonra işte abimi aradım. İlk önce abimi aramak yani aklıma geldi. Dedim ki abimi aradım işte bana yardımcı olur musun lütfen? Ondan sonra geldi evin anahtarını getirdi. Ondan sonra denedik evde yani anahtar içeriden olduğu için dışarıdan anahtarı koysam bile kapı dönmüyor. Ondan sonra dedim ki tamam. O zaman çilingirciye gitmem gerekiyor. Abim beni çilingirciye bıraktı. Ondan sonra mesela orada yani bir genç bir tane çocuk vardı. O mesela bana yardımcı oldu. Ve yani güzel bir kısım daha var. Mesela para ödeyecektim. Dedim ki baba lütfen bana para yollar mısın? <laughs> Ve bana mesela normalde beklediğimden daha fazla para yolladı. Bundan daha iyisi. <laughs> Ve gerçekten mesela yani beklerken işte o genç çocuk ne yaptığımız sohbetlerde mesela çok keyifliydi. Oraya işte gelmek. Yani benim için mesela farklı bir aktivite oldu. Ve yani dediğim gibi düşündüğümden çok daha kolay bir şekilde ve eğlenceli bir şekilde aynen ve daha fazla parayla sonuçlanan <laughs> bir durum söz konusu oldu. Yani gerçekten mesela soru, çünkü öteki türlü yapacağım şeylerden eğer ki yanlışta gitmenin enerjisine bakın yani. Çünkü öteki türlü ne olursa sürekli kafandan hesaplıyorsun. Ben yanlış bir şey yaptım. Bunu nasıl doğru hale getirebilirim?
Oysa mesela bir de şuna bakın. Böyle bir durum söz konusu şu anda hayatımda. Bundan daha iyi nasıl olur? Bundan da daha iyi nasıl olur? <laughs> Bundan daha iyi olabilir mi? Ve gerçekten mesela sürekli soru sormaya başladığınızda yani benim fark ettiğim gerçekten ve ona mesela o sorunun kendi hayatınıza nüfuz etmesine izin verirseniz ve hesaplamaya gitmezseniz yani o zaman mucize olarak adlandırdığımız şeyler hayatımıza karşımıza çıkıyor. Yes! Ve dediğim gibi lütfen araştırıp deneyin. Yani şu an mesela yani bundan daha iyi nasıl olur? Her gün mesela uyandığınız zaman sorun. Yani aynen bunun benim hayal edebileceğimin ötesinde bir hal alması için neler mümkün? Hayatınızdaki her şey için sorabilirsiniz bunu. Yani iyi bir şey de olabilir. Mesela diyelim ki biri size para verdi o gün içerisinde ya da para aldınız. Bundan daha iyi nasıl olur? Ya da aynen bir arkadaşınız mesela size çay ısmarladı belki o gün içerisinde. Ya da mesela bir arkadaşınız size sarıldı. Dedi ki işte aynen çok ya da size mesela teşekkür etti. Çok teşekkür ederim hayatımda olduğun için. Sana hayatımda olmanın inanılmaz bir katkı. Bundan da daha iyi nasıl olur? Ve eğer ki şu anda mesela öyle bir şey yoksa bile hayatınızda buna sahip olmam için neler mümkün? Mesela gerçekten benim mesela arkamı kollayacak, beni destekleyecek, benim hayatta daha da fazla olmama katkı olacak bir insanın mesela hayatıma girmesi için neler mümkün? Gerçekten mesela bugün en azından benim çünkü yani şu anda içinde bulunduğumuz toplumdaki insanlar ya da etrafımızdaki insanlar bize soru sor değil. Herkes cevap var mı sende? Sende cevap var mı? Sende cevap var mı? Cevap var mı? Cevap yoksa sen yanlışsın. Eğer ki <laughs> soru soruyorsan sen odadaki en salak insansın. Oysa aslında her şey görünenin tersidir. Aslında soru soran insanlar en zeki insanlar. O yüzden gerçekten yani dediğim gibi şu anda yavaş yavaş sona geliyorum. Sorunuz varsa gene sorabilirsiniz. Yani kendi gündelik hayatta umarım aynen şu anda sesim <laughs> niyeyse şöyle bir düşünce geçti. Kulaklığı daha ilk defa kullanıyorum. Aldım kulaklığı. Acaba mikrofon çalışıyor mu? Yoksa 20 dakikadır kendi kendime konuşuyorsam bayağı komik olur. O yüzden. <laughs> Umarım beni duyuyorsunuzdur. Ve aynen dediğim gibi yani eğer ki bu yapıştırmalı notlar var şu anda gösterebileceğim. En azından yakında bir yer yok. Ama mesela yani duvarınıza benim tuvalette var mesela tuvaletin camında. Yani her elimi yıkadığımda ya da işte aynen girin. <laughs> <laughs> Bundan daha iyi nasıl olur? Bunu mesela düşünemeyeceğimden daha yani düşündüğümden daha iyi bir hal alması için, hayal edebileceğimden daha iyi bir hal alması için her mümkün. Mesela sürekli olarak kendime hatırlattığım yerler var. Aynen, size mesela bunlarla oynayın ve yani bakın mesela bir hafta sonra mesela hayatınız nasıl oluyor? Bir ay sonra mesela hayatınız nasıl oluyor? Soruları sormaya başladıktan sonra. Benim sürekli söylediğim şeylerden bir tanesi o. Yani benim dediğim hiçbir şeye inanmayın. İnanmamakla birlikte mesela gerçekten mesela benim dediğim şeyler sizi aydınlatıyor mu? Mesela ben bir şey söylediğim zaman size daha hafif geliyor mu? Ya da siz mesela daha fazla olasılıklar mevcut. Ben olduğum yerde sıkışmak zorunda değilim. Mesela bu zaten eğer ki böyle bir şey hissediyorsanız bu sizin için doğrudur. Eğer ki mesela söylediğim bazı şeyler sizin için ağır geliyorsa da hayır. <laughs> Yani mesela o noktaya gidiyorsanız o zaman mesela aynen sorabilirsiniz. Yani bu gerçekten mesela bu insanın söylediği şey ki benim için olabilir, okuduğunuz bir şey olabilir. Gerçekten benim için doğru mu? Ve eğer ki sizin için, eğer ki sizi hafifletiyor, aydınlatıyorsa araçlarla oynayın yani. Sadece bakın ve sizin hayatınızda ne yaratıyor. Ve hoşunuza gidiyorsa kullanmaya devam edin. Olabilecek en kötü şey ne? Bundan daha iyi nasıl olur dedim. <laughs> Aynen. Evet, sanırsam şu anlık kimsenin sorusu da yok. Aynen, çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Şu an kim dinliyor maalesef göremiyorum. Ama şu anda dinliyorsanız ya da gelecekte dinliyorsanız ve eğer ki sorunuz varsa lütfen chat'e koyarsanız ben yani gördüğüm an dönüş yapmaya çalışıyorum. Ve bundan da aynısı olur. Yay! Soru sormaya başlayın. Eğer soru soruyorsanız daha da fazla sormanın vakti. Evet, çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Ve kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Her hafta yapıyorum. Yani eğer ki ilk defa karşılaşıyorsunuz benimle. Her hafta yapıyorum bu Zoom'ları. Aynen, önümüzdeki haftada bakalım sürpriz bir konukla en azından gelmeyi planlıyorum. Ya da ondan sonraki hafta. Bakalım başka neler mümkün. Yay! Görüşürüz.